Rüyada kan almak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kan almak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kan almak görmek. Rüyada kan almak, rüyada kan almak veya kan aldırmak bir memuriyetle tabir edilir. Rüyada vücudundan kan aldırdığını görmek, kendisine bir şeyin emanet olarak verileceğine veya kendisine bir belge verildiğine yahut da evleneceğine delalet eder. Vücuduna. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.